maksadın ayrılık gözün yudum bak ayrıldık maksadın ayrılık gözün yudum bak ayrıldık Korkma düşürmem dillere Yazık boşa geçen senelere Yalancısın Sen bensiz daha çok ağlarsın Buraya kadarmış yolun Buraya kadar mı söz dedin? Ne Bana güneşi haram ettin, neden karanlığa ittin? Başkasına koymaz yedin. Hani yalnızca bana aittin? Hani nerede aşkısı, hani nerede bir tanesi? Kapandı bu yolun son Sus söyleme yalancı, inanmam yalanlarına. Şimdi sen gündüze, ben sen.